Merhaba arkadaşlar. Evet, biraz erille dişili konuşturalım. Sohbet etsinler. Bakalım birbirlerine olumlu, olumsuz neler söyleyecekler. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz açılımlarım beğenip takip edip yorum yapanlar için, onların niyeti nedir tüm açılımlarım. Lütfen alma verme dengesi adına beğenip takip edip yorum yapmayı unutmayın. Ve zamansız zamanadır. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için alabilirsiniz. Evet, eril dişili bir konuşturalım bakalım. Kolektif eril dişil neler düşünüyor, neler istiyor, neler söylemek istiyor. Evet, önce dişilden alalım. Bakalım ilk olarak erile ne söyleyecek? Evet. Artık seninle ilgili hiçbir konuyla ilgilenmiyorum dedi. Bir böyle giderle başladı dişil. Kızdırdınız demek ki kolektifteki eriller. <coughs> Bakalım eril bu sözün üstüne ne cevap verecek. Hatalıydın, farkına varıp hatanı düzelteceğini umuyorum dedi. Hmm, eril de diyor ki yani benimle ilgilenmiyorum falan diyorsun ama hatalı sensin, umarım hatanı anlarsın diyor. Allah Allah, bakalım. Dişilimiz, devam ediyoruz. Seninle hep neşeliyim dedi. Hmm. Yani birlikte olduğumuz anlarda evet güzel vakit geçiriyoruz ama sanki böyle birbirinizden ayrı kaldığınızda, uzaklaştığınızda hani ilgiyi, alakayı kesiyor musunuz eriller? Yani seninle ilgilenmiyorum sözüyle bir sitem. <coughs> Bakalım erilimiz ne söyleyecek? Tekrar bir araya geleceğimizi hissediyorum diyor. Evet, o da ılımlı cevap verdi. Yani biraz böyle arada bir böyle kırgınlık olmuş gibi eril dişilin hatalı olduğunu düşünüyor. Ve diyor ki evet bir araya geleceğiz, yani bu çok da önemli bir durum değil diyor. Evet, devam edelim bakalım dişilimiz. Evet, dişil öyle bir ilgilenmiyorum falan dedi ama arkasından evet seninle neşeliyim, arkasından da şu an seninle birlikte güzeliz, biz birbirimize yakışıyoruz, yani beni, bana bu şeyleri söyletme diyor. Ama neden diyor bakalım. Eril cevap versin. <laughs> Eril de diyor ki seni özledim ama nasıl özür dilenir bilemiyorum diyor. Yani alttan böyle alamıyorum. Biraz ego mu yapıyor acaba?
Evet, e, biraz kırmışsınız sevgili eriller, dişilleri. E, hata sende diyorsunuz ama bakın e, özledim. Yani nasıl özür dileyeceğimi de bilemiyorum diyorsunuz. Demek ki karşılıklı ufak tefek hatalar olmuş. Evet, bakalım dişilimiz ne söylüyor? Kartlar evet birbirine yapışmış. İki tane geldi. Bunu alıyorum. Gidersem geri dönüşü olmaz dedi dişilimiz. Yani bak, hani seninle neşeliyim, seninle hoşuz, birbirimize yakışıyoruz diyorum. Ama yani benim de canıma tak ettirme, gidersem de dönüşü olmaz diyor. Peki bakalım. Bunun üstüne eril ne söyleyecek? Gitmek senin tercihindi. <coughs> Kendin yazıp kendin oynadın. Beni dinlemeyi deneyebilir misin? Evet, burada bir kırgınlık, bir uzaklaşma, bir mesafe var. Evet, dişil başta işte seninle ilgilenmiyorum dedi. Demek ki bir uzaklaştınız birbirinizden. Eril hatayı dişil de görüyor. Ama dişil gene de evet biz iyiydik yani mutluyduk ama yani canıma tak etti bazı şeyler. Ee, bazı şeylerin düzelmesi gerekiyordu. Evet neşeliydik, hoştuk ama bazı şeyler de eksikti diyor. Eril de evet dişile sen hatalısın falan dedi ama sonra seni özlüyorum yani özür de dilemek istiyorum ama nasıl özür dileyeceğimi bilemiyorum dedi ve tekrar bir araya geleceğimizi hissediyorum dedi. Arkasından da işte diyor ki sen tercih ettin gitmeyi. Bir dinle beni yani kendin karar verdin işte bana bundan mı böyle davranıyor şöyle mi oluyor diye böyle yapma diyor. Evet, son bir tane dişil, eril pardon, dişilimizden bir son cümle alalım bakalım. Ne diyecek erile? Evet, bu kartlar niye birbirine yapışmış? Hı. Sensiz huzursuzum dedi dişil. Yani itiraf ediyor, bakıyorum çift mi yapışmış mı diye. Huzursuzum, evet belki bir tavır sergiledim, bir kapris yaptım ama sensiz huzursuzum dedi dişilimiz. Peki erilimiz son olarak ne söyleyecek ona? Aa, bu eril bir haltlar mı yedi kız? Seni aldattım ama diyor pişmanım. Herkes ikinci bir şansı hak etmez mi? Hmm, dişil boşu boşuna bir şeylere böyle tavır yapmamış. Eril orada bir yanlışlıkla yapmış, ağzıyla da itiraf ediyor. Ama ikinci de bir şans diliyor. Bir de başta sen hatalıydın diye başladı. Vay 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 vay. Peki Rumi bunlara ne diyor ilişkiye? Ne yapsınlar? Devam mı etsinler? Tamam mı yapsınlar? Devam mı yapsınlar? Bu ilişkiden bir şey olur mu bakalım? Sevgili Rumi ne söyleyecek?
Bu ilişki kolektifteki eril dişil için. Küheylan geldi. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine bir yolculuk yap. Kendi egonu, kendi düşüncelerini bir kenara şöyle bir koy. De ki doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Bu ilişkiyi istiyor muyum, istemiyor muyum? Allah'a yönlen ve Rabbin sana ne his veriyorsa öyle hareket et diyor Rumi. Rabbim ne ederse en güzelini eder. Sizi seviyorum.